Bazı tarikatlar Peygamberimizin Cebrail'den daha üstün olduğu için vahyi ilk önce Cebrail'in duymasının doğru olamayacağını, dolayısıyla semada Cebrail'e vahyi perde arkasından verenin Efendimiz olduğunu söylüyorlar. Böyle diyenlere nasıl cevap vermeliyiz? Bu küfürdür yani. Bu küfürdür. Yani bunu kim söylüyorsa kafir olur yani. Bu tarikat marikat değil. Bu tamamen sapıklıktır. Eğer böyle söylüyorsa. Bu böyle söyleyenler var biliyorum. Bunu hadis diye de anlatanlar da var. Güya bir gün Peygamberimiz Cebrail'e demiş ki, ey Cebrail, sen vahyi nasıl alıyorsun? O da demiş ki, işte ne bileyim işte orada bir yer var, gidiyorum. Bir perde var, perdenin arkasından Allah bana söylüyor, ben de gelip sana söylüyorum. Efendimiz güya demiş ki, sen hiç perdeyi açıp baktın mı? Yani Allah'ı gördün mü yani? Yok demiş Cebrail aleyhisselam. Hele bir gün aç bak demiş, bakayım kim var. Yani Allah'ı bir gör yani. Çocuk konuşması bu yani. Bir gün işte Cebrail aleyhisselam açıyor perdeyi. Sanki böyle bir perde. Sanki böyle bir perde. Açıyor ve bir de ne görsün? Meğer peygamberimizmiş. Yani peygamberimiz Allah'mış aslında ama Cebrail bilmiyormuş. Bunu söyleyen kafirdir yani.
Vahdet-i vücut anlayışı, İslam inancına aykırı, küfür bir inançtır. Kaynağı başta Yunan felsefesi ve panteizm olmak üzere İslam'a yabancı her türlü din ve felsefelerdir. Vahdet-i vücut felsefesi, Allah'la alemin aynı olduğunu, Allah ve alem ikiliğinin bulunmadığını söyleyerek alemde birliğin bulunduğunu iddia etmektedir. Allah'tan başka gördüğümüz varlıkların aslında Allah'ın birer tezahürü, görünümü veya tecellisi olduğunu söyleyerek varlığın tekliği anlamındaki vahdet-i vücut inancını ortaya koymaktadır. İster sözcük anlamıyla olsun, ister terim anlamıyla olsun manası varlığın birliğidir. Yani alemde Allah'ın varlığından başka bir varlık mevcut değildir. Manası bu kadar açık olmasına rağmen bu bidatı ortaya atan tasavvuf meşhurlarının Şeyh-i Ekber'i olan Muhyiddin Arabi'yi kurtarmak amacıyla birçokları bunu evirip çevirerek tevil etmiş ve şirk bir inanç olmadığını anlatmaya çalışmışlardır. Oysa bu inancın İslam diniyle uzaktan yakından bir alakası yoktur. Bu inanç kişiyi İslam dininden çıkarır.
Yine bütün ilimlerin anahtarı kim? Muhammed Mustafa. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cebrail aleyhisselama ne dedi? Sen dedi vahiyleri nereden alıyorsun? Dedi ben Rabbimi göremiyorum. Bir hicap izzet perdesinin önüne geliyorum. Perdenin önüne ilka buyurulan, vahiy buyurulan perdenin oradan alıyorum. Oradan levh-i mahfuza, oradan semai dünyayı, oradan senin kalbine öyle geliyor. Dedi bir daha vahiy olduğunda o perdeyi bir arala dedi. Dedi bu, sen arala dedi. Cebrail Aleyhisselam bir araladı ki Resulullah içeride oturuyor. Ha, ondan ona geliyor. Hiç bugüne kadar böyle görmemiştim. Dün gece görmek nasip oldu elhamdülillah. Resulullah Efendimiz'e. Rüyamda görmek nasip oldu. Evvelce gördüm fakat tabii çok bu seferki net gördüm. Ama sorsanız ki şu kadar insanlardan tanıdıklarımızdan kime en çok benziyor? Aynı Efendi Hazretlerinin yüzü. Bizim Efendi Hazretlerimizin yüzü var ya, kaldır onu koy onu. Bu tefsirin ömrü 57 cilt olacak. İnşallah bu 14 çıktı. 15 hazırlanıyor. Bir ay sonra da 15 çıkacak. 16'ya da canım çıktı. Gece gündüz uğraşıyorum, hazırlıyorum. Allah ömür verirse 20-25 sene daha yaşamam için dua edin. 20-25 sene içinde bu 57'yi tamamlayacağız inşallah. Efendi Hazretlerimizin kitabıdır bu. Bütün onun ilimleridir. Hep onun tembihleridir bu. Bundan dolayı Ruhul Furkan evlerin, ocakların bereketidir inşallah. Resulullah Efendimizin emriyle sallallahu aleyhi ve sellem Efendi Hazretlerine emretmiştir. Bu tefsir yazılsın. İnşallah emreden o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bitirilmesini de temin eder inşallah. Allah cümlemizin evinde ocağında nasip eylesin. Muhammed Mustafa'yı sevdiriyorum sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ya kimi sevdireceğim? Ya kimden bahsedeceğim? Kimin ne sermayesi var? Kimden bahsedilecek ne var? Biz onun hürmetine yaratıldık, yaşıyoruz. Hep ondan bahsedeceğiz inşallah.
Kimi tasavvufçulara göre Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem varoluşun başlangıcıdır. Allah'tan başka hiçbir şey yokken ilk defa hakikati Muhammediye var olmuş, bütün yaratıklar ondan ve onun için yaratılmıştır. Onlara göre hakikati Muhammediye nur olması bakımından alemi yaratma ilkesi ve onun aslıdır. Bu inancın İslam'la hiçbir ilgisi yoktur. Bu inancı savunanlar delil olarak şöyle bir uydurma hadis getirirler. Sen olmasaydın kainatı yaratmazdım.
Kainatın varlığını Hazreti Muhammed'in var olmasına dayandıran bu anlayış, esasında Hristiyanların İsa Aleyhisselam'ı tanrılaştırma inancına dayanır. Bunu onların kaynaklarına baktığımızda rahatlıkla görebiliriz. İsa olmasaydı kainat yaratılmazdı. Göklerde ve yeryüzünde görünen ve görünmeyen şeyler, tahtlar, egemenlikler, yönetimler ve hükümranlıklar, her şey onun aracılığıyla ve onun için yaratılmıştır. Oysa İslam'a göre Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadece Allah'ın kulu ve elçisidir.
De ki, ben sadece sizin gibi bir insanım. Yalnız bana, sizin ilahınız bir tek ilahtır diye vahyediliyor. Her kim Rabbine kavuşmak istiyorsa, salih amel işlesin ve Rabbine yaptığı ibadete hiç kimseyi ortak koşmasın.
Hakkımda Hristiyanların Meryem oğlu İsa'ya yaptıkları gibi aşırı övgülerde bulunmayın. Şurası muhakkak ki ben bir kulum. Benim için Allah'ın kulu ve elçisi deyin.
İsa örneği üzerinden bir daha düşünelim. Hazreti İsa'yı ilahlaştıranlar, sevenler, nefret edenler değil. Tuzak kurmadılar. Onu hakikaten sevenler. Fakat sevgilerinin şirazesi çıkıp da şakülü kayınca sevgi sevdiklerine ikram olmadı. Sevgi hem sevdiklerine hem kendilerine en büyük kötülük. Onun için sevgi zehirlenmemeli. Bunun için Allah Resulü titizlik gösterdi, bir ömür hassasiyet gösterdi. Bunun için Rabbimiz peygamberine "Kul innema ene beşerun mislukum." De ki ben de sizin gibi bir beşer diye dedirtti. Bunun için Efendimiz bu yola doğru sapma eğilimi gördüğü her yerde ciddi müdahale etti.
Yani ben şaşırıyorum. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir mekan ve zaman hali değil. Ne demek? Şu anda buradadır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bizi duyuyor mu? Duyuyor. İtikat bu. Kabri şerifindedir. Bak ne diyor? Vehve sârin beynel avâlimi lem tahsur. Hu min ravzı kabrihi ercâ'u.
Resulullah'ı örnek almamız emrediliyor Kur'an'da. Fakat beyimizin anlattıklarının içinde Resulullah'ı örnek alacak bir şey yok. Hiçbir şey yok. Aksine örnek alınamayacak. Alınması mümkün olmayan şeyler. Niye anlatır peki beyimiz böyle bir peygamberi? Beyimizin derdi eğer Allah Resulü'nü çağa taşımak, onu örnek vermek olsaydı o hikayelerin yanına varmaz, bize Resulullah'ı anlatırdı. Resulullah'ı. Beyimiz aslında zihninde bir peygamber imajı çizmiş, onu bize giydiriyor.
Allah sallallahu aleyhi ve sellem bütün alemler, 18 bin alem onun nurundan yaratılmış, hepsinin arasında gezip dolaşıyor. Bedeni şerifi nerededir? Bedeni şerifi Ravza-i Mutahhara'daki kabri şerifindedir. Ama diyor o kabri şerifin etrafındaki kenar, köşe, duvar onu orada ne yapmıyor? Kısıtlamıyor. فَلَدَيْهِ فَوْقَ السَّمَاءِ وَتَحْتَ الْأَرْضِ وَالْعَرْشُ وَالْحَضِيضُ سَوَاءُ. Ona göre diyor göğün üstü, yerin altı, arş, kürsü hepsi eşittir diyor. O miracın sahibi Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Huve hayyun fi kabrihi bi hayatin kullu hayyin minha lehu istimlâ'u. O kabri şerifinde nedir? Diridir. Öyle bir hayatla diridir ki bütün diriler hayatını ondan alıyor. Mededini, himmetini ondan alıyor. Onun nuruyla yaşıyor. Mel'el kevne ruhuhu ve huve nurun ve bihi lil cinani ba'dum tilâ'u. Ruhu cihanı doldurmuş, nuru alemleri kaplamış. Üstelik diyor cennetler bile şu anda onun nuruyla aydınlanıyor.